Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de patates ekmeye geldik. Biraz geç kaldık ama artık patates için Allah'tan hayırlısı. Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de patates ekmeye geldik. Hemen işimize başlayalım. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Anam, Naci, ben üçümüz beraber geldik.
Cuma saati olmadan dikip gidelim.
Evet.
Herkesin de cuması mübarek olsun.
Pamuk gibi toprak arkadaşlar.
Ne deriz?
Kıştan Kıştan Yakup burayı sürmüştü.
Gübresini de attık ya. Kemiresi altında. Bir kayna işte bir şey.
Koyun gübresi arkadaşlar. Önceki senelerde de sarımsak ekince patates ekiyorduk yerine, çok güzel oluyordu.
Yağıştan gelemedik.
Sarımsakları çıkardıkken patatesleri de pişiriyoruz burada, tencereye koyuyoruz. Tabi Allah verirse. Bu şekilde.
Pamuk gibi toprağa baksa.
Ha ya.
Tav sade Allah'ım.
Değil mi? Asla alttan koyun kemiresi çıkıyor.
Bir tek de aldım o yanına misir ekeriz hadi. İki sırada.
Şöyle gidelim.
Makine, patates dikme makinesi var ama biz de işte de elimizden az zaten.
Evet. Az zaten, hemen bir çuval kadar ekip gideceğiz.
Yemek için biz öyle şurada sarımsak çıkararken yeriz.
Arkadaşlar maşallah çok güzel yağmur yağdı. O yüzden gelemedik. Baksana her yer tavlı toprak. Pamuk gibi. Toprağı elinle kazsan kazılıyor yani.
Azalıyor çok güzel.
O kadar şey yapmış. Şimdi toprak gelin beni ekin diye yani resmen.
O sekiz günde çillendi Fatih.
Tabii canım.
Çünkü tavlı kuru toprak değil.
Şuraya da mısır ekeceğim. Hayvanlarımız yesin arkadaşlar. Sarımsak çıkardayken biçer biçer gideriz.
Makineye mi ektirelim elimizle mi?
Neyi?
Misiri.
Elimizden ekiveririz ya. Ya da makineyle mi ekelim diyor.
Hani sırada iyi oluyor da.
Ektirelim dersen öbür tarafını.
Öte yanına ekerken burayı da hazırlayalım.
Kaç sıra geliyoruz? Bir, iki, üç, dört. Dökeyim mi patatesleri? Hani dökelim mi?
Dökeceğim dökeceğim. Önü bağlayayım da.
Sıraları tamamlayalım şöyle. Heh.
Naci'yle karşılaşalım yolda.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam. Yerlerimiz hazır arkadaşlar.
Pamuk gibi toprak baksana Allah'ım.
Toprak ana ya.
Ya.
Aşık Veysel'in dediği gibi benim sadık yarım kara topraktır demiş. Değil mi Naci?
Patates de güzel iri. Baksana sarı patates.
Hala tam zamanı Naci.
Çillenmiş hemen biteceğim diye.
İyi, yeri değil.
Hala pamuk gibi burada var ya. Ayakkabı gibi oldu öyle patatesler.
Eteğimi doldur hadi. İkişer ikişer. Ötekiler bu biraz iri onlarda.
Patates kumsal yerde çok güzel olur arkadaşlar.
Şurada nasıl olduydu?
Oo. Hem sarımsak çıkar diyorduk hem de patates.
Malzeme iki mi atacağım?
İkişer siz sıranız siz eşe koyun. Yine daha oradaki çuval daha var ya. Heh. Çok büyüklerini bir tek koyun, küçükleri iki.
Ha. Tamam.
Eh, Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle atalım.
Allah'ım. Dur Fatih, bismillah.
Hani eskiden küreğle temel atar diye bakanla gidip de biz de atalım öyle.
Bak Fatih. Fatih. Oğlum
Hadi bismillah.
Şey küreğle iki harc atıyorlardı.
bismillahirrahmanirrahim. Şu.
Sanki bütün şeyi inşaatı yapıyorlar yani.
Ya.
Şuranın temelini attı.
Şöyle üstüne bak bak Fatih.
Hani.
Şöyle.
Allah Allah.
Anam rahmetlik böyle bastırdı üstüne. Büyüklerden ne görersek o.
Patala neredeyse biteceğimiş gayet.
Çillenmiş de baksana küçükleri iki koyuverelim. Heh, büyükleri bir.
Şöyle arayla gidelim.
Kesmek istemez. Şöyle bıçağla da kesiliyor ama.
Bazen bıçağla kesiyorlar arkadaşlar.
Boş bir şey olmaz. Ona zaten çillenmiş baksa.
Makas yok mu be?
Aceleyle çuvalı şuraya aldı gelip acele ettik geç kaldık değil. Hayvanlara ot ver. İşte çıkamıyoruz erkende.
Şöyle. Evet arkadaşlar. Patates dikmesine de alıştık gördüğünüz gibi.
Sana önlük almayı unutmuşum Fatih.
Ya nereden bilelim?
Acele evden nasıl çıkıyoruz?
Ama patates de çok güzel ha.
Bu sarı patates, bunu ayrı dikiyorsun.
Sarı patates. Naci gerçekten de çok güzel bunlar. Çillenmişmiş ya.
Fatih biraz...
Hadi bak şuna da yetiyor mi?
He? He he.
Şöyle yetiyor mi?
Yetiyor.
Şöyle yirmi santim ara bırakıyorsun ana. yirmi yirmi beş santim. Pat yo yo.
Sıktı etme oğlum.
Patatese kendi.
Aç aç biraz aç. Aç Fatih, ileri aç.
İyi mi?
Heh. Çilleri hani birbirine dokunmaz.
Şöyle bakayım, kırk santim falan var.
Çilleri birbirine dokunmaz.
Arası.
Zaten baksa.
Dur.
Zaten ben hazırım diye.
Ana.
Toprağa. Bu mübarek güne geldi.
Şöyle. Ya. Cuma gününe denk geldi arkadaşlar. Şöyle.
Neydi ben neydi?
Çabucak dikelim, ben de anama yardım edeyim.
Heh.
Sonra da şeyleri eşelim.
Fatih çuvalı koy oğlum bana sen. Dur bir yandan örtün. Ben koy oğlum koy. Doldur onu doldur.
Dur şu sırayı.
Öteki torbaları ayrı dikeceğim.
Hele.
Hı hı, bu ayrı patates. Sarı.
Bu güzel ya.
Ha, çok.
Maşallah. Ana bana da biraz patates versen ondan. Şurayı tamamlayayım.
Al çuvalın üstüne koy beni, al aç.
Şurayı tamamlayayım.
Ben gidivereyim ben.
Yok şurayı. Dur. Ben tamamlayayım burayı. Alırım ben senden hadi.
Ben sıraları bitti o yana.
Hele.
Hı hı, bitti, bomboş sıra o yanda.
Şöyle gideceğim.
E sen gidersen dur ben bakayım bakayım. Ha varmış iki sıra.
Arası.
Allah Celle Celaluhu. Allah.
Arkadaşlar bu işleri biz de yeni yeni öğreniyoruz. Bana kızmayın yani.
Alıştın kendime.
Yaptığın bana ise demiş adam, öğrendin kendine demiş. Yani. Ana birkaç patates daha verse.
Şey, çuvalın götür aldı gel. Ben iki sırayla gidiyorum şunlara. Çuvalını niye götürmedim?
Yetiyor ya. Arkadaşlar patates yetiştiren ne biliyor gerçekten de tohumu çok güzel.
Fatih makinesi var şimdi. Bu çok kolay hemen.
Evet.
Gel.
Ya bizim makinelik bir şeyimiz yok.
Aslında buranın hepsini dikecek patates sen mi?
Biz küçük çiftçiyiz. Yeni yeni bu işlere başladık. Şöyle.
Patates, ekmek. Her şey.
Tabii ya. Patatesin ekmeğini yap. Yemeğini yap. Her türlü yemeklere kat.
Bu dizelere bu iyi geliyor zaten.
Şuradan arkadaşlar. Ben de hemen üstlerini kapatmaya başlayayım. Çabucak. Bismillahirrahmanirrahim.
Daha yeni gelsin. Toprak senden bana, benden sana.
Önceki senelerde arkadaşlar burada çok güzel patates olmuştu. Sarımsak çıkartırken tam da Temmuz ayına denk geliyor. Sarımsaklar çıkarken o zaman taze taze tarlada pişiriyoruz.
Heh, çuvalın birini şimdi. Bu kenarı motor nasıl olsa buradan aşağı sürmeye geçiyor ya. Buraya bir bitir ekeriz.
Evet.
Bir sıra daha gelsek buraya gelelim mi bir cize daha?
Nereye?
Şuradan.
Motor geçerse gelir mi?
Motor şuradan. Daha burası kemirelik baksa.
Aynen.
Bu patates de ayrı. Aşağı kalkacak.
Nereye?
Şu.
Buradan şimdi bir daha başlıyoruz. Nerede hemen?
Çok acele çıktık. Evden çıkınca hadi.
Ya hayvanlar hayvanlar diyeken
Ayrı. Bunu iki iki.
anca çıkıyoruz. Mübarek gün.
Yeşil eldiven de var bunun.
Bunu da çabucak biter ya tavuğunu. Patatesler.
Toprak ağlıyor baksa pamuk.
Ya arkadaşlar eskiden yirmi üç Nisan'da e, derlerdi büyüklerimiz, bostan zamanı geldi değil mi ne?
Bostan. Hı hı.
Mısır zamanı, mısır ekme, silaj ekme zamanı geldi yani. Böyle çekelim.
İşte makine bir saatlik bu tarlayı beş dakikada ekiyor. Ama bir şey yok bizim onun için.
Ya makinelik bir şeyimiz yok ki bizim. Alt tarafı iki çuval pata. Ama şu patalar küçük ki bana.
Yani çok kolaylık çıktı diyorsun hani.
Tabii canım. Hemen şunu da
Allah'ım. Şu güzelliğe baksana, şu yeşilliğe.
Millet evlerden çıkamıyor ya. Öyle bir şey ki. İyice hastalık.
Allah'ım korusun herkesi. Birbirimizden ayırmasın.
Amin.
Kendi kendimizi değil herkesi.
Baksana şuna.
Topluyor topluyor ağzımıza ayrılık toplamadık.
Ayrı ot arkadaşlar. Öyle bir ot ki ne kuruyor ne görüyor arkadaş. Tarlayı mahvediyor ya.
Şimdi burası şuradan.
Şuna bak.
Fatih.
Hani.
Onunla biraz şey de oldu. Şuradan iki dize daha hemen açalım da.
O taraftan mı açayım?
Ha.
İyi.
Bir motor geçsin, bir dize daha oradan alalım.
Tamam sen daha bir şey dinen de. Ben şunu kapalı koyayım. Dur. Geliyorum.
Ha. Ha şuraya ben bir...
Naci. Ben oradan bir sıra daha gideyim abi. Şuradan.
Ben de aşağıdan gideyim açayım bir tek daha. Daha yetmez.
Ha sen de o yandan aç. Bir sırada Fatih.
Şuradan. Şu aradan bırakalım. Motor geçer değil mi buradan?
Geçer geçer. Bu küçük biraz. Bunları ikişer ikişer atacağım. Geçen sene şurada kırk kabak oldu belki. Ne kabak oldu? Toprağı çabuk yapılsın. Şöyle basıp. Bunlar küçük ya. İkişer atıverelim bunları.
Otlara bas. Derede ne güzel akıyor şırıl şırıl. Bu yıl minik kuşu götüreceğim buraya.
Hasan'ım.
He.
Nerede yüzsün?
Çarşıya ben de geleceğim, ben de diye eliyle. Ah ya.
Hemen burayı bitirip arkadaşlar. Sonra da hayvanlarımı salacağım. Dün canlı yayın yaptım. Ovadan.
Ot verdim ben onlara.
Ana benden hızlı gidiyorum.
Ne edelim?
Dur.
Bizim işimiz böyle. Çabuk. Şu kötü gibileri.
Gelin buyurun arkadaşlar. Patatesle çıkınca hep beraber pişirip yiyelim.
Keşke şu hastalıkla geçse.
Ne diyeyim başka? Anam önceki senelerde daha deveyle çıkartıyordu. Değil mi?
Ne ya ne güzel.
Günlükçülere ne dolduruverdi. Hep.
Bembeyaz olduydu var.
Çok güzel oldu ya o zaman. Bu da burada da güzel olan ha. Patatesi de çok güzel. Geçen de toz soğan ektiydik. Fazla bitmemiş. Ara ara bitmiş. Yani daha biraz zaman alıyor yani.
Gitti ya Fatih.
Öte yanki ufak soğandan da götürdük soğan tohumu. Şöyle. Buradan motor geçer hani.
Oraya gitme gari, oraya yeter.
Tamam. O zaman bu tarafa doğru git. Bir de kumsal gibi kıştan da sürdüğümüz için pamuk gibi toprak.
Her şey zamanını biliyor baksana.
Tabi.
Çimlenmişler. Gayrı biz bitiyoruz diyor.
Zemheri de sürdüydük çift arkadaşlar. Eskiler bilir. Zemherde sürülen çifte yabani ot fazla olmazmış.
Ne edelim, biter yine de Fatih.
Biter ya.
Gayrı kazacağız.
Kemrelik ya bura. Buraya bir alak yapacaksın.
Patatesler.
Tozuk gel gibi burada duracaksın.
Ya suyumuz akıyor baksa. Hayvanları alıp geleceğim.
Kent hayatı gibi hayvanları götüreceğim buraya. Salih'i de götüreceksin. Bir de jeneratör takacak.
Biz sonbahara kadar kırda durardık.
Yani
Babangil, Gülsün Ana, İsmail Baba.
rahmetlikli arkadaşlar dedem, babam hepsi
Dördümüz iki tane alak yapardık.
geçi davarımız varken kırda yatarlardı işte. Orakta Temmuz ayından sonra.
Ya. Sen küçücüydün, Gülsün ananla alak beklerdiniz, ikiniz oturdunuz.
Ya babaannemle biz durardık alakta.
Karpuzları kim yiyor?
Karpuz, kavun.
İsmail baban rahmetlik çok karpuz ekerdi. Ya.
Aynı bir yörükle gibi göçerdik diyorsun değil mi hani?
Tavukları da aldık geldik. Bir sene şey hayvanları da aldık geldik.
Ha.
Kırda gidiyoruz. Kuyudan su taşıyoruz. İpinen çekiyoruz İsmail babana. Rahmetlik pek kafası tutardı. Domateslerin dibine böyle naşbayla koyuyoruz. Nerede su var?
Evet, kuyudan değil mi?
Karpuzların, he, karpuzların içinde olsun diye. Yeriz diye.
Ne karpuz oldu ya.
Ne günler ne günler. Hepsi gittiler, bizi bıraktılar. Gittiler. Güstadan şey derdi Fatih, hadi oğul bir tavuk keselim kız.
Ha. Şimdi ne kadar patates kaldı mı? İki sıra daha gelir mi?
Geli geli. Üç daha geli.
Hele.
Hı.
Maşallah. O kadar beklemiyordum ben ya.
Duranları, mekanları cennet olsun. Onları ben çok arıyorum. Bununla küçük ya şöyle.
Ana toprağı iyi değil mi üstüne?
Hı hı. İyi iyi. Bir de hem çapalıya bir de şey diyoruz. Şöyle.
Çekeriz diyorsun değil mi?
He. Az çok da o zaman çekiyoruz oğlum. Ne edelim?
Ne yapıyorsun otu yavrum otu.
Olduğu kadar, olduğu kadar. Benim merakım şurada sarımsak çıkararken hani şurada pişirip yemek anlatsa. Günlükçülere hani insan şurada tarlanda hiçbir şey olmamış gibi toprağın var iken her şey bulunacak. Ya hiç ekmeyeceksin ya da her şeyin tarlanda
Öyle ya.
olacak.
Hadi aldı toprağı öteki patatesin üstüne atır istersen. Bir daha iş olmaz.
Neyse kapalı durur dur. Ben bir sıra daha gideyim de şöyle. Aç aç.
Şununla kurumuş ama yine canlandı.
Ayrıklama. Canlanıyor ya.
Kazma o istersen ne hadi. Kürek yorarsa kazma o.
Arkadaşlar sarımsaklarımız da işte daha yeni yeni çıktılar. Tabi elinden dikmek daha güzel de elinden de insanla oluyor. Tabi gündelikçiyle oluyor. Bu yüzden biz de makineyle dikiyoruz.
Alamadan bir araba koyduk.
Bak gördüğünüz gibi biraz seyrek gibi.
Araba
Takipçilerimiz soruyorlar arkadaşlar. Bazen e, diyorlar Taşköprü sarımsağı Temmuz'un yedisinde arkadaşlar. Temmuz'un on beşinde, Temmuz'un yani on beşini buraya çıkması sarımsaklarımızın. Hakiki Taşköprü sarımsağımız bu şekilde. Şubat ayının sonuna doğru Mart'ın başında bu şekilde ekiyoruz. Tabi bunun artık sulama zamanı geliyor. Önceki senelerde hatırlıyorum Mayıs'ın birinde falan suladıydım. Yine sulama zamanı yaklaştı. Buna artık haftada bir sulamaya başladığın zaman her hafta düzenli olarak suyunu vereceksin. Fazla yağış olmasa eğer, yağmurlar fazla yağmasa düzenli olarak her hafta suyunu vermek lazım bunlara. Bu şekilde Temmuz'un ilk haftasına kadar gidiyor. Ondan sonra da traktörün arkasına taktığımız aletle elemeli dediğimiz onunla sarımsaklarımızı çıkartıyoruz. Ta e, işte Ağustos ayında falan da pazara inmiş oluyor sarımsaklarımız yani arkadaşlar. Geçen de e, Avrupa'dan tescil belgesi de almış Taşköprü sarımsağı haberlerde izledik arkadaşlar. İşte o sarımsak bu sarımsak yani. Takipçilerimiz de zaten bizim sarımsağı biliyorlar.
Yine kalanla çıkarım yulafları.
Buralarda da arkadaşlar arpalar, buğdaylar, yulaflar. Bahar geldi. Her yer yemyeşil oldu. Bizleri evlerinden çıkamayan takipçilerim için de buralarda olan yeşillikleri sizlere göstereyim az da olsa.
Maşallah arkadaşlar. Şubat Mart aylarında güzel yağmur yağış oldu. Ocak ayı kurak geçti de. Ama tabi ee, ne kadar şey yapsa da bizim burası da biraz kumsal gibi. Sarımsağımız yakında susamaya başlar eğer yağış olmazsa biz de sulamaya başlarız artık. Önceki senelerde de ekmiştim arkadaşlar. YouTube'da videolarımız var. Buraya yine sarımsak ektim. Yetiştirdik. Pazara götürüp sattık. Yani tabi bayağı bir zahmetli bir iş. Bundan sonra e, artık sarımsağımızın çapası başlayacak. Çapası, suyu bu şekilde devam edip gidecek. Şöyle burada olan manzaraları sizlere göstereyim. Artık arkadaşlar su hortumları da piyasaya çıkmaya başladı. Komşularımız da buralara artık su hortumlarını döşemeye başlamışlar. Sulama zamanı geliyor. Bu ağacın dibinde dinleniyoruz arkadaşlar biz. Önceki senelerde de burada çayımızı demliyorduk. Tarlada yorulunca burada mola veriyoruz. Suyumuz da şırıl şırıl akıyor.
Biraz acele ediyoruz arkadaşlar. Ben de işimizi çabuk bitirip Cuma'ya yetişeceğim. Az bir patatesimiz kaldı. Üstü kapanacak. Yerlerini açtık. Sizlerle az da olsa bir paylaşım yapayım dedim. Kanalımıza abone olmayı, bizlere destek olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Vaktim olsaydı daha uzun video çekerdim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.